Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size kırınım olayını anlatmaya çalışacağım. Şimdi kırınım olayı dediğimiz olay dalgaların şöyle gördüğümüz bir aralıktan geçtikten sonra sanki noktasal kaynaktan çıkıyormuş gibi böyle kıvrılarak yollarına devam etmesi olayı. Tabi bu olay her durumda bu şekilde gerçekleşmiyor. Yani bu kırınım olayının gerçekleşmesi için şurada gördüğümüz engeller arasındaki mesafe, yani yarık mesafesi dediğimiz ya da yarık genişliği dediğimiz mesafenin dalga boyuna göre daha küçük olması gerekiyor. Eğer yarık mesafesi dalga boyundan daha büyükse dalgalar kırınıma uğramıyorlar ve buradaki gibi yollarına devam ediyorlar. Eğer dalga boyu yarık genişliğinden daha büyük ya da eşit olduğu durumlarda ise kırınım olayı gözleniyor. Yani bu şekilde gönderdiğimiz dalgalar yarıktan geçtikten sonra sanki noktasal bir kaynaktan çıkmış gibi yollarına devam ediyorlar. Şimdi bununla ilgili karşımıza çıkabilecek soru tipleri, kırınımın gözlenmediği durumu verip hani gözlenebilmesi için nelerin yapılacağını sorabilirler ya da gözlendiği bir durumu verip gözlenmemesi için işte neler yapılabilir, bunun gibi şeyleri e, bununla ilgili sorabilirler bize. Şimdi burada bir tane örneğimiz var bununla ilgili. Şimdi derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde oluşturulan dalgaların üstten görünümü şekildeki gibidir diyor. Şimdi burada bakarsak e, kırınım olayı gerçekleşmemiş. Şimdi kırınım olayı gerçekleşmediğine göre o zaman ne olması lazım burada? Yarık genişliğinin dalga boyundan daha büyük olması gerekiyor. Şimdi e, kırınım olayının oluşabilmesi için e, bizim ne yapmamız gerekecek? Ya dalga boyunu büyütmemiz ya da yarık genişliğini küçültmemiz gerekecek. Şimdi bununla ilgili öncüllere bakarak e, yorumlamaya çalışacağız. Şimdi bunlar nasıl değiştirilebilir demiş. Şimdi dalga boyuna bakarsak dalga boyunun zaten büyümesi gerekiyor. Onun için dalga boyunu arttırabiliriz. Şimdi frekanstan bahsetmiş. Şimdi frekansa bakarsak lambda eşittir V bölü F olduğu için şimdi dalga boyunun büyümesi için frekansın küçültülmesi gerekiyor. Ee, periyot olarak bakarsak da aynı formülümüzü V çarpı T diye yazdığımızda dalga boyunun yine büyümesi için periyodun da yine arttırılması gerekiyor. E, su derinliği ile ilgili e, su derinliği dalgaların su dalgaların hızını değiştirdiği için e, biz hızı arttırmamız gerekiyor ki dalga boyu büyüsün. E, hızın artması için de su derinliğini arttırmamız gerekiyor. E, onu da yaparsak yine kırınım olayı burada yine gözlenebilir. Şimdi yarık genişliği ile ilgili baktığımızda da yarık genişliğinin küçültülmesi gerekiyor demiştik. Onu da azaltırsak yine kırınım olayı gözlemlenebilir.
Bununla ilgili karşımıza çıkacak soru tipleri zaten hani bunlardan ibaret olacak. E, bu şekilde yorumlayarak soruları doğru bir şekilde çözebilirsiniz.